Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle Tebbet suresini ve anlamını öğreneceğiz. Hep birlikte dinleyelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Tebbet suresini öğreteceğim. Bu sure neden indi biliyor musunuz? Hadi gelin size anlatayım. Peygamber Efendimiz bir gün Safa tepesine çıkmış. Kureyş kabilesini yanına toplayarak onlara İslam'ı anlatmaya çalışmış. Ama Ebu Leheb yani amcası kuruyup yok olasıca bizi bunun için mi çağırdın demiş. Ve daha sonra karısı ve kendisi Peygamber Efendimiz'e bir sürü kötülük yapmışlar. İşte Allah-u Teala da Ebu Leheb'e yani İslam düşmanlarına bu sureyi indirmiş. Hadi gelin şimdi size sureyi öğreteyim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'etuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablun min mesed. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in eli kurusun. Zaten yok oldu da, malı da, kazandıkları da kendisine fayda sağlamadı. O alevli bir ateşe girecektir. Karısı da odun hamalı, boynunda bükülmüş bir ip olarak girecektir. Hadi şimdi başka biri okusun ve siz de kolaylıkla ezberleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'etuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablun min mesed.
Tebb. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten yok oldu ya, malı da kazandıkları da ona hiçbir fayda sağlamadı. O alevli bir ateşe girecektir. Karısı da odun hamalı, boynunda bükülmüş bir ip olarak girecektir. Şimdi sıra bende. Son olarak ben de okumak istiyorum. Ve bu sefer kesin ezberliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'etuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablum min mesed. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten yok oldu ya, malı da kazandıkları da ona hiçbir fayda sağlamadı. O alevli bir ateşe girecektir. Karısı da odun hamalı, boynunda bükülmüş bir ip olarak girecektir. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet çocuklar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.